Fî kulûbihim maradun. Çünkü onların kalbinde hastalıklar vardır. O münafıklar kalplerini o şekilde öyle bir hale sokmuşlar, günahlarıyla, çirkeflikleriyle, çirkinlikleriyle kalplerinin üzerinde öyle bir ağ oluşturmuşlar ki o oluşan karanlık ağ vesilesiyle fi kulubihim maradun, kalplerinde bir hastalık oluşmuş. Onların kalbinde hastalık olduğu zaman Allahu Teala kişiyi ezeli ve ebedi ilmiyle şakî mi sa'id mi olduğunu bileceğinden ve akıbetinin de ne olduğunu bileceğinden dolayı o kişi eğer öleceği ana kadar Ebu Leheb gibi, Ebu Cehil gibi kendi batıl davasında istikrar gösterip sadakat gösterecek bir kişi ise ve kalbindeki hastalık onun ebedi cehennemlik olmasının vesilesi olabilecek boyuttaki bir hastalıksa ve tedavisi mümkün değilse Allah ayetin devamında buyurur ki fi kulubihim maradun fezadehumullahu marada. O kalplerindeki hastalıkları vesilesiyle cehennemlik oldukları kat'i olan kimselerin Allah hastalıklarını arttırdı. Bazı kimseler bunun üzerinden İslam'a saldırarak işte onun kalbini Allah mühürledi de Allah onun kalbinin hastalığını arttırdı da eğer Allah böyle yapmasaydı o kişi şöyle olacaktı şeklinde kendilerince edebiyat yapıyorlar ama Ebu Leheb'in Müslüman olmayışı onların bu sözünü çürütmeye kafidir. Neden? Çünkü Allah Celle Celaluhu Tebbet yeda ebi lehebi ve tebbe ma agna anhu maluhu ve ma keseb ila ahiril ayet. Tebbet suresinde Ebu Leheb'in Müslüman olmayacağını, kafir öleceğini ve ebediyen cehennemde kafir biri olarak cehennemden çıkmamak üzere yanacağını, kendisine küfürde yardımcı olan, kendisinin hizmetkarı olan karısının da kendisinin azabına eşdeğer bir azap çekeceğini ve birbirlerinin odun hamalları olacağını beyan ediyor. Ama ilginç bir şey var. Ebu Leheb hayattayken Tebbet suresi gönderiliyor ve Ebu Leheb Tebbet suresinden sonra tam 8 yıl yaşıyor. 8 yıllık zaman dilimi içerisinde Ebu Leheb tek bir kere bile ben yalandan da olsa iman ettim deseydi, bak Kur'an-ı Kerim yanıldı, Kur'an-ı Kerim hata yaptı, o benim ebediyen cehennemlik olacağımı söylüyor ama ben Müslümanım deseydi eğer, işte o zaman bu adamlar haklı çıkacaktı. Ancak Ebu Leheb Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellemin öz amcası olmasına rağmen, Resulullah doğduğu zaman develer kestirip kurban dağıtmasına rağmen, onu çocukken yetiştirip büyütebilme adına elinden gelen çabaları sarf etmesine rağmen ve Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellemin mucizelerine yakinen şahit olmasına ve onun davasının hak olduğunu bilip kendi içinde ikrar etmesine rağmen Kur'an-ı Kerim'in yanılma payının olmadığının bir göstergesi, bir nişanesi mesabesinde hayat yaşadı ve kafir olarak öldü. O yüzden Allah Celle Celaluhu bir kulun kalbine mühür vuruyorsa, Allah Celle Celaluhu bir kulun hastalığını ziyadeleştiriyorsa, o kişi zaten ebediyen cehennemlik olmayı küfrü inadisiyle garantilemiştir. Bu garantisinden dolayı onun kalbine mühür vuruluyor. Bu garantisinden dolayı kalbinin üstünü bir günah yumağı, bir ağ şeklinde örüyor ve bunun garantisinden dolayı o kişinin kalbinin hastalığı artıyor. İşte bu demin özellikleri verilen kişilerin kalbinde hastalık vardı. فَلَمَّا زَاغُوا اَزَاغَ اللّٰهُ. Ayakları kaymıştı. Allahu Teala da onların ayakları kaymaya meyletti. Kendileri buna niyet ettiler. Hatta bunun için çaba sarf ettiler. Bunun için paralar ortaya koydular. Bunun için çabalar sarf ettiler. Azami derecede çabalar sarf ettiklerinden dolayı o meyillerini Allah Azze ve Celle sonuçlandırdı. O yüzden kalbi mühürlenen hiç kimse haşa ve kella suçu Allah Celle Celaluhu'nun üzerine atamaz. Kalbi bulutlanan hiç kimse suçu haşa Allah'ın üstüne atamaz. Kalbi gölgelenen hiç kimse suçu haşa Allah'ın üstüne atamaz. Biz yaptıklarımızın karşılığını görerek cezasını çektiğimizden dolayı kalbimizde bulutlanma olur, gölgelenme olur veya Allah muhafaza mühürlenme olur.